Sen Yahudi ile ortak olmadan Coca-Cola Turka çıkaramazsın. Bu kolanın her çeşidi İslam nazarında haramdır. Neden? Eser miktar içinde eroin bulundu. Zaman gazetesinde tahlili neşredildi, orada görüldü. Alışkanlık yapar. Bir Coca-Cola dediğiniz melaneti çiğ etin üzerine dökün de seyredin. Mide hastalıklarının iki müessiri vardır. Birisi margarinler, hidrojenle dondurulmuş yağlar. Aynı zamanda kalp hastalığının birinci sebebidir. Eskiden bu kadar kalp hastalığı mı vardı? Likit yağlarda hiçbir mahsur yoktur. Mısır özü yağı, çiçek yağı, ye, likit. Hidrojenle doldurulduktan sonra eve sokma. Bu Yahudi silahıdır kalp hastalığı için. Coca-Cola'da mide hastalıkların ülserin birinci sebebidir. Birinci sebebidir. Üstelik içinde eser miktar uyuşturucu olduğu için de haramdır. Çoğu haram olanın azı da haramdır çünkü. Diğer taraftan dünyada umumi bir kaidedir. Bir gıdanın neden imal edildiği üzerinde yazılır. Coca-Cola'nın formülü gizlidir. Bunu tüketen insan bunun neden imal edildiğini bilemeyecek. Bu insanlık hakkıdır. Ama amili Yahudi olunca insanlık hiçtir. Hepsini iskambil kağıdı gibi devirir geçer.